Nala, ne oldu sana? Nala. Şşt. Nala. Nala. Ne oldu kızım? Ha? Bir dertlisin. Ha? Yoksa sevgiline bir şey mi oldu? Aşkına. Ha? Aşkını mı düşünüyorsun Nala? Nala, kimi düşünüyorsun? Sen böyle dertli dertli yatmazdın. Nala. Hı? Biraz sana yemek vereyim mi Nala? Mama vereyim mi? Ha? Sende bir dert var bugün Nala. Çok dertlisin kızım. Dur ben sana yemek vereyim. Bak ben sana ne aldım? Hı? Sana ne aldım Nala? Nala. Nala, adamı seviyor musun Nala? Ben sana ne aldım? Ha? Ben sana ne aldım bak. Bak. Al Nala. Hı? Al. Dur, dur, dur.